Bugün MultiDO Fun kanalımızda sizi inanılmaz bir meydan okuma bekliyor. Kahramanlarımızı farklı boyutlarda bir şeylerle karşılaştıracağız. Bakalım onlar da nasıl başa çıkacaklar. Balonum çok küçük. Ben de daha büyük. Benimki gerçekten bir dev. İçinde ne olacağını bilmiyorum. Balonum en küçüğü olduğu için içinde beni neyin beklediğini öğrenelim. Umarım çok lezzetli bir şey olur. Vay canına, ne güzel. Küçük bir jelibon aldım. Peki neye seviniyorsun ki? Jelibon çok küçük. Ne olmuş yani? Marmelat biraz küçük olabilir ama ben akıl küpüyüm. Bu yüzden normal bir oklavayla küçük bir marmelatı çok havalı bir şeye dönüştüreceğim. E ne olacak o zaman? Yüz maskesi. Tamam, bence tatlıdan sivilce olabilir. Bu yüzden kendinizi hemen güvence altına alalım. Şimdi onu sakince yiyebilirim.
Hello.
Kızlar, siz neden oturuyorsunuz? Bu çok güzel. Lili, şimdi balonun içindekilerini öğrenmek sırası sende. Evet öyle. Umarım ben de lezzetli bir şeyle karşılaşırım. Ay! Orada bu kadar ağır olan şey de ne?
Oh.
Bende de jelibon var. Ama Monica'dan çok daha lezzetli ve fazlası. Bayağı doyacağım. Gerçi neden marmelatı yiyorum ki? Bu çok kolay. Onu içersem çok daha havalı olacak. İşte bu. Gerçekten lezzetli ve eğlenceli. Marmelat içebileceğini bilmiyordum. Tabii ki içebilirim. Kalanları da yedim. Wendy, şimdi senin sıran. Balonun içinde ne var? Bakalım. Vay canına. Orada bir sürü jelibon var. Sizde olandan çok daha fazlası. Bu yüzden bugün ben şanslıyım. Ona bak ya, ağzını nasıl da doldurdu. Ya sus. Tamam tamam. Kahretsin, marmelat solucanlara bayılırım ama ben de en küçüğü. Ben şanslıyım. Benim solucanım daha büyük. Gerçekten şanslı olan benim. Ne kadar büyük olduğunu gördünüz mü?
Bingo!
Tamam ya.
Jeepers creep.
Daha büyük solucanınız olabilir ama benimki daha lezzetli olacak ve onu ilk yiyeceğim. Yemek yemeden önce bir deney yapmamız gerekecek. Ve şimdi ben hazırım. Bana su gerekiyor.
Ne yapıyorsun? Şu solucanın neyine? Çünkü içtikten sonra şişecek.
Okay.
Daha büyük olacak ve daha lezzetli.
Uh, help?
Ay, bu çok ıslak. Ama hayır, bu çok lezzetli. Siz de severdiniz. Öyle mi? Lezzetli mi diyorsun?
Come on.
O zaman ben de deneyeyim. Bornozunu bana ver. Ama seninki zaten büyük. Tamam, al. Zak, dikkatli ol.
Cool.
Tamam, hazırım. Gerçi solucanım için daha büyük bardak gerekiyor. Ama bu hiç sorun değil. Şimdi marmelat kokteyli yapacağım. Ama nasıl? Şimdi her şeyi göstereceğim. Suzy solucanı suyla büyütmeyi düşündü. Ama lezzetli bir kokteyl yapabileceğini tahmin etmedi. Sade bir saç kurutma makinesiyle. İşte bu gerçekten işe yarar mı? Tabii ki. Ortaya çıkan şey çok iştah açıcı görünüyor. Onu çabucak yemeyi istiyorum. Ne kadar lezzetli. Tadalım. Çok güzel. Böyle bir şeyi küçük porsiyonlarla yiyemem.
Uh-oh.
Kahretsin. Daha büyük bir bardak almalıydım. Elim sıkıştı. Ama sorun değil. Hiçbir şey marmelatla benim aramda duramaz. Yine de onu yiyeceğim. Iy, elden yemek hiç hijyenik değil. Elsiz bir solucanı yerseniz daha havalı olur. Deniyoruz. Hayır, o çok sert. Yardıma ihtiyacım olacak. Hey, yavaş ol. Önemli olan bizi incitme.
Okay.
Kimseyi incitmeyeceğim. Ben sadece solucanı küçük parçalara ayırmak istiyorum. Şimdi bunun hepsini yiyeceğim. Eğer bu kadar jelibon solucana sahipsen arkadaşlarınla da paylaşabilirsin. Suzy hadi. Yaşasın, pastadan jelibon. Bu çok lezzetli. İnanılmaz. Durun, neden bu kadar az? Şekerlerimi kim yedi? Bilmiyoruz. Kesinlikle biz değiliz. Hadi ama, hiç doymadım ki ben.
Yaşasın waffle. Ama neden en küçüğü bende? Çünkü şanslısın. İşte benim waffle'ım en büyüğü. Hiçbir şey benim waffle'ıma kıyaslanamaz. Şuna bakın, kocaman. Ama önce ben waffle'ımı yiyebilirim. Bakalım tadı nasıl? İnanılmaz resmen. Ama tabii biraz bal eksik. Balla her şey daha lezzetli oluyor. Kendimi bir ayı gibi hissediyorum. Bu nefis. Eğer işim bittiyse benim de waffle deneme zamanı geldi. Neyse ki üç tanem var. Bal konusunda Lily ile tamamen katılıyorum. Zaten lezzetli bir yemeği daha da lezzetli hale getirecek. Bu ne ya? Wendy çok özensiz. Elleri yapış yapış olacak. Hadi ama sadece beni kıskanıyorsunuz. Ben de kıskanırdım çünkü waffle'lar ve ballar harika.
Mm.
Bir damla bile kaçırmak istemiyorum. Kızı terbiye etmediler. Şimdi tüm yüzüm bal içinde. Nasıl peki? Şimdi temiz mi? Ha evet, özellikle de makyajın. Hızlı bir şekilde düzelteceğim. Tadam! Vay canına, bu sihir. Ama böyle bir sihir bile waffle'ımı unutturamaz. Yemek zamanı geldi.
Mm.
Sanırım ona boşuna bal dökmedin. Teşekkürler, bana yardım et. Tamam, yapabilirim. Şimdi her şeyi düzelteceğim. Teşekkürler ya. Bu gerçekten çok daha lezzetli. Lily, ben sensiz ne yapardım? Harika. Pastam küçücük. Yazık oldu. Bende dev bir tane var.
Yes.
Dev mi? Asıl bende kocaman. Bakın buna. Arkasından göremiyorsunuz beni. Vay canına, şuna baktığın zaman Lucy'nin pastası önemsiz görünüyor. Aynen. Bunun komik olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Beni rahat bırakın ve pastanın tadını rahatça çıkarmama izin verin. Vay canına, bu kadar lezzetli olmasını beklemiyordum. Hmm, bu şimdiye kadar yediğim en iyi şey. Sanki çikolata yemiyorsun gibi görünüyor.
Hallelujah!
Sessizce kıskanın. Kimse seni kıskanmıyor ki. Sadece yüzünde o kadar çok çikolata kaldı ki.
Nasıl bu kadar özensiz yiyebilirsin? İşte böyle sadece tadı düşünüyorum. Nasıl göründüğümü değil. Ya yine de isterim. Austin sen de çok büyük. Bana da ver. Hayır. Sanırım biraz abarttım. Neredeyse beni öldürüyordun. Bu o kadar stresin üzerinden yemeliyim. Evet, şimdi Lucy'yi anlıyorum. Gerçekten o kadar lezzetli ki durmak imkansız. Bayıldım. Bu hayatımdaki en lezzetli pasta.
Jeepers creepers.
Aa, kahretsin, neredeyse dişlerimi kırıyordum. Pastanın aksine tabağın tadı hiç hoş değil. Şimdi bu inanılmaz pastayı tatma sıram geldi. Onu yemeyi çok isterdim. Ve bizimle paylaşabilirsin.
Nice.
Hayır, vermeyeceğim. Çek ellerini. Onu sonuna kadar koruyacağım. İstediğin kadar koru. Pasta kendisi elimize geliyor. Tam öyle. Bekliyoruz. Teşekkürler Monica. Sen hiç açgözlü değilsin. Öyleyse yiyin. Hala en büyük parça bende. Bu yüzden mutluyum.
Good gravy.
Hadi çabucak multi do fun kanalımıza abone olun. O zaman bir sonraki videoları kesinlikle kaçırmayacaksın. Onlar daha da ilginç ve eğlenceli olacağına söz veriyoruz.